Ali ve Bahar şehirde açtıkları kafeyi büyütmüşler, işleri ilerletmişlerdi. Resmen para basıyorlardı. Eski patronunun kafesini de yıkıp kendi kafelerine katmışlardı. Şehre yakın olduğu için insanlar resmen Ali'nin kafesini doldurmuştu.
Merhaba efendim, bir isteğiniz var mıydı?
Ee, biz iki çay alalım.
Tabii efendim, hemen getiriyorum. Çaylarımız yeni demlendi.
Evet Ali Bey, çaylar hazır.
Tamamdır, geldim. Oh, güzel gözüküyor çaylar.
Efendim hoş geldiniz. Bir şey alır mıydınız?
Çaylar!
Oh, sağ olun, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun abicim. Tavşan kanı bunlar. Evet, çaylar geldi.
Pardon, bizim iki çay vardı ama.
Tamam, getirdim, buyurun. Kusura bakmayın, yoğunluk var şu anda kafemizde, anca yetiştirdim.
Sorun değil, sağ olun, çok güzel bir kafe açmışsınız.
Teşekkür ederim, afiyet olsun.
Hata yaptım. Çıkartın beni buradan. Neden hala burada tutuyorlar anlamıyorum.
Gel buraya gel, çıkıyorsun.
Hı? Sağ olun, teşekkür ederim. Oh be, sonunda.
Hey sen, buraya bak. Bir daha seni hırsızlık yaparken görürsem şimdiki gibi bir gün değil, bir ay hapishanede kalırsın ona göre.
Yok yok, bir daha yapmayacağım, ben dersimi aldım.
Aferin, yıkıl şimdi karşımdan.
Tamam, tekrar özür dilerim. Oh be, özgürüm artık. Tekrar kafeme gidip işletebilirim. Kafemi çok özledim. Hı? Ne oluyor ya? Ne olmuş orada? Kafem, kafemi yıkmışlar. Hayır hayır, bir gün hapishanede kaldım, şu olanlara bak.
Evet, var mı bir isteği olan? Çaylar, pastalar, börekler, ne isterseniz var burada. Aligatör kafede yok yok.
Ulan şunlara bak, kendi kafelerini büyütmüşler, benim kafemi yıkmışlar. Hı? Garson aranıyor, aligatör kafe. Ee, benim kafem yok artık, mecbur bunların yanında çalışacağım. Gidip konuşayım, bakalım kabul edecekler mi?
Oh, çok güzelmiş çay. Evet, ben de çok sevdim.
Evet, buyurun efendim, siparişleriniz hazır. Bir tabak muzlu pasta, bir tabak da kurabiyeli pasta.
Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim, ne demek, afiyet olsun.
Pardon, buraya bakar mısın?
He? Senin ne işin var burada?
Garson arıyormuşsunuz, dışarıda gördüm.
Evet, doğru, arıyoruz da bu seni neden ilgilendiriyor ki?
Benim kafemi yıktırmışsınız, kendi kafenizi büyütmüşsünüz.
Sen hapishanede olduğun için Kerem komiser buna izin verdi. Ondan izin aldık yani.
Tamam tamam, bir şey demiyorum ama işe ihtiyacım var. Lütfen beni garson olarak işe al.
Bir sorun çıkartmayacaksın değil mi? Yani sana güvenebiliriz.
Güvenin bana, bir sorun olmayacak. Sadece garsonluk yapıp para kazanmam lazım.
Yani sonuçta sen bizim eski patronumuzsun. Patronluktan garsonluğa düşeceksin, emin misin?
Eminim, merak etmeyin, müşterilere falan iyi davranırım. Göreceksiniz, beni çok beğeneceksiniz.
İyi, tamam o zaman işe başlayabilirsin eski patron.
Hadi artık hesabı ödeyip gidelim, çok işimiz var.
Afiyet olsun efendim, nasıldı? Pastaları, börekleri beğendiniz mi?
Evet, sağ olun.
Sizin hesabınız yüz lira tutuyor.
Tamam işte, buyurun, kolay gelsin.
Sağ olun, yine bekleriz.
Hadi kanka biz de kalkalım artık. Çok işimiz var. Sen git hesabı öde, ben buradan çıkıyorum.
Tamam tamam ben hesabı öderim.
Ulan şuraya bak ya, ne çok müşteri var. Bir müşteri gidiyor, hemen arkasından yeni müşteri geliyor. Masalar hiç boş kalmıyor.
Gel kardeşim, şu masaya geçebiliriz.
Ee, sizin hesabınız iki yüz lira tutuyor efendim.
Tamam işte buyurun iki yüz lira.
Allah bereket versin, yine bekleriz.
Evet, yeni siparişler hazır.
Tamam, aldım bile. Hemen götüreyim ben bunları soğumadan.
Miray hadi aşkım, torunumuzun aligatör kafesini ziyaret edelim. İçerisi de bayağı bir dolu, İnşallah boş yer vardır.
Dedeciğim hoş geldiniz, buyurun buyurun.
Kolay gelsin. Boş yer var mı Ali?
Var var, bakın şuradaki masa boş.
Evet Miray baksana, yerimiz hazır.
Evet fakir, çok şanslıyız.
Şş, bana bak, hemen fakir dedemle ilgilen, bırak şu yer süpürmeyi.
Tamam patron, hemen ilgileniyorum. Şu yerleri de süpüreyim. Sonra onların siparişini alacağım.
Tamam, hızlı ol birazcık. Bak yeni müşteriler geldi, sipariş verecekler.
Hoş geldiniz çocuklar, ne alırdınız? Siz Ali'nin arkadaşlarısınız değil mi?
Evet aynen öyle.
Tamam, Ali'nin arkadaşlarına özel yüzde on indirim uyguluyoruz. Yani aldığınız her şey size indirimli gelecek.
Oo çok güzelmiş.
Ulan Ali, görüşeceğiz oğlum senle. Bana patronluk taslıyor bir de. Şundaki havalara bak, nasıl artist. Hem kafemi yıktırdınız, kafe yaptırdınız, hem de bana emir veriyorsun. Bunun hesabını ödettireceğim sana.
Ya abicim sen yerleri süpürmeyi bıraksana artık, dalga mı geçiyorsun?
Tamam Ali tamam, bırakıyordum ben de şimdi, kusura bakma. Görüşeceğiz oğlum seninle, görüşeceğiz. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Hadi hadi hızlı ol birazcık, müşteriler bekliyor. Evet, hoşçakalın sayın müşterilerimiz. Bu gecelik kafemizi kapatıyoruz. Yarın hepinizi yine bekleriz.
Kolay gelsin Ali.
Sağ olun dedeciğim, güle güle, iyi geceler. Evet güzel.
Ali, bugünkü hasılatımız çok iyiydi değil mi?
Evet evet iyiydi. Tamam sen de çalışma artık. Al bakalım bu bugünlük paran.
Sağ ol patron, teşekkür ederim.
Biz yarın Bahar'la birlikte birazcık gezintiye çıkacağız. O yüzden dükkana geç gelebiliriz. Al şimdi bu anahtarı, yarın kafeyi sen açarsın.
Tamam tamam ben açarım, merak etmeyin. Siz eğlenmenize bakın, gezin dolaşın.
Güzel, sakın geç açma kafeyi. Müşteriler erkenden geliyor.
Merak etme patron, o iş bende.
Hadi bakalım çıkalım artık. Herkese iyi geceler. Hadi Bahar gel, seni evine kadar bırakayım.
Geliyorum.
Yarın görüşeceğiz Ali senle. Bakalım geldiğinde kafeni yerinde bulabilecek misin? Kafemi yıktırdınız. Kendi kafenizi büyüttünüz. Yanınıza bırakacağımı sandınız değil mi? Hayır, bu yanınıza kalmayacak. Yarın geri döndüğünüzde bu kafede her şey değişmiş olacak.
Sıkı tutun Bahar, gezintiye çıkıyoruz. Çalış çalış nereye kadar değil mi? Gezmek bizim de hakkımız. Hem de yeni aldığımız arabayla.
İşte gidiyorlar, güzel. Şimdi sıra bende. Bakalım döndüğünüzde sizin için hazırladığım sürprizi beğenecek misiniz?
Bahar, senin sayende ben resmen hayata tekrar tutundum. Bunların hepsi senin sayende oldu. Seninle tanıştığım için o kadar mutluyum ki anlatamam.
Ben de seninle tanıştığım için Ali.
Neyse işte geldik. İnelim arabadan. Şöyle bir dağ yürüyüşüne çıkalım, ne dersin?
Olur, güzel olur. Zaten bugün garsonumuz kafemizi açacak.
Evet, o kafeyle ilgilenir. Biz de bugün gezip dolaşalım, dinlenelim birazcık. Araba nasıldı ama güzeldi değil mi?
Evet hadi, çok hızlıydı.
İçerisini darmaduman edeceğim, bu kafeyi yok edeceğim. İşte açtım. Evet, buradan başlayabilirim. Hı? Hı? Siz benim dükkanımı yıktınız. Ben de sizin dükkanınızı mahvedeceğim. Hı? Hı? Ne var ne yok yıkıp dökeceğim. Paralarınızı da çalacağım. Daha hiçbir şey bitmedi. Daha yeni başlıyoruz. Bekleyin siz.
Seninle böyle yan yana olmak çok güzel bir duygu. İyi ki seninle tanışmışım Bahar. Birlikte çok güzel işler başaracağız. Daha sonra...
Evet, daha sonra?
Ee, daha sonra belki...
Evet söyle, çekinme lütfen.
Boş ver ya, sonra söylerim. Şimdi şu manzaranın tadını çıkartalım. Şehrimizin şu güzelliğine baksana. İyi ki burada oturuyoruz. Doğanın resmen içindeyiz. Bu manzaraya aşığım resmen. Tabii ki yanımdaki manzaraya da.
Bakalım dükkanın yeni hali hoşunuza gidecek mi? Kasadaki tüm paraları da alıyorum. beş lira kalsın. Hediyem olsun.
İşte Aligatör kafe açılmış, girelim hemen. Merhaba, kolay gelsin. Ha, ne oldu burada?
Hemen göstereyim ne olduğunu sayın müşterilerimiz. Gelin bakayım buraya.
Aa, dur, ne yapıyorsun manyak herif?
Yürüyün lan yürüyün, gözüm görmesin sizi, anca gidersiniz. Bu kafe bundan sonra kapalı, hadi yallah yürüyün çabuk.
He? Ne oluyor orada ya? Şuradaki bizim garson değil mi? Müşterilere saldırıyor. Ne yapıyor bu? Olamaz. Bahar, çabuk çabuk gitmemiz lazım. Hemen inelim şuradan. Bizim eski patron kafede kötü şeyler yapıyor. Allah'ım ne olursun yanlış görmüş olayım. Çok korkuyorum. Hemen arabaya gidelim Bahar, çabuk. Bu adama keşke dükkanı emanet etmeseydik. Böyle bir şey yapabileceğini tahmin etmeliydik. Nasıl yaptık bu hatayı?
Evet işte bu. Bana dükkan emanet ederseniz işte böyle olur. Bence eski halinden daha güzel oldu bu yeni hali. Müşteriler böyle kırık sandalyelerin üstünde daha mutlu olurlar. Ve artık yeni gelen müşterilere de dayak hizmetimiz başladı. Hoş geldiniz efendim deyip kafalarına kafalarına bu süpürgeyle vuracağım.
Bahar sıkı tutun, gidiyoruz. Allah'ım çok korkuyorum ya. İnşallah kötü bir şey yapmamıştır.
Hadi hadi hemen girelim içeri.
Yeni müşteriler de geldi.
Oo, hoş geldiniz efendim, buyurun.
Buraya ne oldu böyle?
Hemen göstereyim efendim ne olduğunu. İşte bu oldu. Alın bunu da.
Ne yapıyorsun sen manyak herif? Gidelim çabuk buradan.
Yürüyün gidin lan, yallah, anca gidersiniz.
Ne oluyor ya içeride, müşteriler kaçıyor.
Kaçın çabuk.
Gel Ayşe gel, şu kapıdan girelim içeri. Ne yapmış bu adam içerisine? Olamaz, ne olmuş buraya böyle? Ayşe dikkat et, saklan çabuk.
Hayır, tabak fırlatıyor.
Demek ki geldiniz ha, hoş geldiniz. Çıkartın kafanızı da kırayım o kafanızı.
Ali ne yapacağız biz? Kafemizi ne hale getirmiş, şuna baksana.
Ha, ne oldu, korktunuz mu? Çıkartsanıza kafanızı hadi.
Atma daha fazla, bak uyarıyorum seni, atma. Bak bir tarafımıza gelecek, ne yaptığını sanıyorsun sen manyak herif.
Ha. Daha hiçbir şey bitmedi, bekleyin siz. Daha burasını yerle bir edeceğim. Başınıza yıkacağım bu kafeyi, başınıza. Ne oldu, saklanıp kaldınız orada.
Yeter artık senin bu yaptıkların manyak patron. Şimdi sorarım ben sana.
Her yeri yıkacağım, her yeri. Yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Gel buraya. Hı, hı. Bir bıkmadım bizimle uğraşmaktan, yeter artık, ben senden bıktım ama. Hadi kalksana şimdi de, kalk ayağa, sana diyorum.
Ali durun, yapmayın. Onunla bir olma Ali, lütfen.
Yaptıklarının bedelini ödeyecek Bahar, sen karışma. Bıktım artık senden, anlıyor musun? Bıktım. Bir daha sakın karşımıza çıkma, anladın mı beni?
Tamam, tamam yeter. Lütfen bırak beni. Ee, yardım edin.
Ali lütfen, öldüreceksin adamı, bırak artık onu.
Şimdi iyi dinle beni. Eğer ki benden daha fazla dayak yemek istemiyorsan kafemizi düzelteceksin, yardım edeceksin bize. Aldığın paraları da geri verip buradan defolup gideceksin, anladın mı?
Tamam, tamam söz.
Bir daha seni bu şehirde bir yerde görürsem gözünün yaşına bakmam, öldürürüm seni.